Birikimin beceriye dönüştüğü körfezin kıymetlisi Hereke'de ise lacivertten gül kurusuna, zeytin yeşilinden hardal sarısına uzanan renk armonisinin yaşandığı bir çiçek cümbüşü var. Hereke'de kurulan fabrika-i Hümayun'da ipekten iplikler çözgüye, çözgü sabra, sabır ilmiye dönüşmüş. Sarayların en kaliteli halıları Hereke'de dokunmuş.
Dünya markası olan, dünyaca ünlü bir halımızdır Hereke halısı. Hereke dediğiniz zaman zaten Hereke halısı akıla gelir.
Hereke özelinde bu fabrikayla başladığı için ve Hereke'de daha önce bir halı üretimi olmadığı için Anadolu'nun çeşitli yörelerinden buraya halı ustaları getiriyorlar. Deneme halıları yapıyorlar. Daha sonra da şu anda bizim ürettiğimiz halılarda kullandığımız teknikte karar kılınıyor.
Severek yapıyorsunuz bunu. Çünkü sevmek çok önemli. Halıda sabır işi, sevmek çok önemli. 15 yaşında tamamen öğrenmiş oldum ben halıyı ve 15 yaşından beridir bugüne kadar, yani 30 senedir yapıyoruz, öğretiyorum, usta öğretici olarak çalışıyorum. O şekilde devam ettiriyoruz ve bundan sonra da devam ettirmeye çalışacağız.
Hereke halısını eşsiz kılan bir özellik de her düğümde saf ipeğin dokunuşunu taşıması.
Kullanım amacına göre aslında iki tür halı üretiyoruz. Bir yer kullanımı için olan ürettiğimiz halılar, bir de duvar kullanımı için ürettiğimiz halılar. Yerde kullandığımız ürünlerde pamuk üzerine yün malzemeyle dokunan ürünler var. Yün ve ipeğin beraber kullanıldığı, ipek çözgü ve atkı kullanarak üzerine dokuma kısmında yün ve ipeğin beraber kullanıldığı malzeme olarak böyle mix malzemeli ürünlerimiz var. Bir de saf ipek ürünlerimiz var. Bunlardan en ince olan ürünler genelde ipek ürünler.
İpek olması zaten başlı başına. Argaçları vardır bunların. Tek tek önce kalın argacımızı geçiririz. Halımız bittikten sonra o çok önemlidir onlar. Hepsi ipektir bunların. Ayrıca tellerinden tutun dokumasından her şey ipek olarak tel gibi görünür ama çözgü gibi görünür ama ipektir bunun. Ham maddesi ipektir.
Hereke halısındaki her düğüm bir sabır anı.
Çünkü bazen günlerce, bazen haftalarca, hatta bazen aylarca yalnızca bir motif tamamlanıyor. Ve zaman Hereke halısı dokuyucusu için bambaşka akmaya başlıyor.
Bakıyorsunuz şimdi ürün gözünüze ufak bir ürün geliyor. Bir A4 ebadında ultra ince bir halı yapıyoruz mesela. 3-4 yıl sürüyor. Şimdi biz bu halıya baktığımızda o işçiliği, o zahmeti bildiğimiz için ona farklı bir gözle bakıyoruz. Herhangi bir meta gibi bakmıyoruz. O yüzden bizim için çok değerli.
Bu eseri çıkardıkça çıkardıkça daha çok hoşunuza gidiyor. Sabırla zaten yapılan bir emek var burada. Çok büyük bir emek. Kesinlikle paha biçilemeyecek bir emek açıkçası.
Anadolu'da şimdi başka yörelerin de halıları var ama dünyada Hereke en üst noktada. Elde yapılan bir ürün tasarlıyorsak bu Hereke bunların en değerlisi. Bizim kadar ince, bizim kadar değerli halı üreten bir dünya ülkesi yok.
Halı demek insana önem vermek, yaşam alanına önem vermek, temizliğe önem vermek demektir. Tarihte bilinen ilk halının Türklere ait olan Pazırık halısı olduğunu ve kat ettiği coğrafyayı düşününce Anadolu'dakilerin bu kültürü böyle ustaca yaşatmasına şaşmamak gerek. Dokumacılık Anadolu'dakilerin ruhunda var. Onlar Hereke halısının mavisini nasıl bugüne taşıdılarsa gelecek kuşaklara da aktarmak için çalışıyorlar.
Bizim en popüler halımız Yedi Dağın Çiçeği dediğimiz İstanbul'dan esinlenerek Abdülhamit Han'ın bizzat kendisinin çizdiği rivayet olunan bir desen. Bolca üzerinde çiçek motifleri var. İstanbul'daki o Yeditepe'deki çiçeklerin bir ilkbahar atmosferinde halıya yansıtılması. Ama bunun dışında baktığımızda işte İznik çinilerinde gördüğümüz Rumiler, Hatayiler, o tarz şeyler halılarımızda çok şey var. Duvara geçtiğimizde ise her türlü şeyi halıya işleyebiliyoruz. Doğayı tasvir eden ürünler var, dinsel temalı ürünlerimiz var, hayvanları işlediğimiz halılar var. Bu tip şeyleri halılarımızda kullanıyoruz.
Ne kadar yaşatırsak bizim için o kadar güzel. Ve ileriye dönük artık bu makaslarımız, kirkitlerimiz ki kestiğimiz çakılarımız dahi çok zor bulunuyor. Ve bunlara gerçekten halıyı nasıl yapıyorsak el emeği, göz nuru, o makaslarımıza, kirkitlerimize de o şekilde bakıyoruz ki ileride hani bir nesilden nesile kalsın, bizim elimizdeki bir cevher o karşımızdakilere de geçsin, bulaşsın diye istiyoruz açıkçası.
Kocaeli'nde faaliyet gösteren Doğu Marmara Kalkınma Ajansı da Hereke halısının korunması için bir proje sıralamış.
Hereke halıları aslında Türkiye'nin dünyaya tanıttığı ilk Türk markası olarak da geçiyor. Hereke Halısı Üretim Tesisi ve Kültürel Miras Müzesi'nde aslında bu Hereke halının dokunması tekrar canlandırılıyor. Ziyaretçilerin görebileceği Hereke halıları var. Farklı dizayn teknikleriyle oluşturulmuş. Üretim aşamalarına şahit olabiliyorlar, izleyebilecekleri videolarla.
Kozadan ipeğe, ipekten tezgaha gelene kadar bütün aşaması müzemizde sergileniyor.
Proje kapsamında desteklediğimiz aynı binanın içinde yer alan atölyelerde el becerisi olan kadınlarımıza halı dokuma teknikleriyle ilgili dersler verildi. Bunlarla ilgili eğitimler aldılar ve kadınlar şu anda halıları dokuyabiliyorlar.
İşte bereketin, birikimin ve becerinin ahenkle bir araya geldiği Doğu Marmara. Güneşin denizden battığı Yalova, büyüleyici yeşiliyle Bolu ve Körfez'in ta kendisi Kocaeli. Anadoludakiler ilhamını topraktan, güneşten, denizden yani doğadan alıyor. Onlar doğayla arasına mesafe koymuyor. Onunla bağ kuruyor. Doğaysa Anadolu'nun zenginliklerini Anadolu'dakilere cömertçe sunuyor. Coğrafyamızda ihtiyacımız olan her şeyi karşılayabilecek miras var. Şimdi Anadolu'dakileri yeniden keşfetme zamanı. Şimdi zaman, Anadolu'dakilerin zamanı.